Tip 1 diyabette tanı koymak biraz daha kolaydır. Çünkü hastaların şikayetleri çok hızlı başlar ve çok hızlı gelişen bir hastalıktır. Erken yaşlarda ortaya çıkan çok su içme, sık idrara çıkma, gece idrar sıklığında artma ve özellikle de kilo kaybı varsa böyle bir çocukta mutlaka akla ilk diyabet gelmelidir. Bu semptomlar eğer fark edilmez de göz ardı edilirse hasta komayla gelebilir ki tip 1 diyabetin klasik hastaneye başvuruşu 2000'li yıllardan önce koma ile olmaktaydı. Günümüzde kan şekeri bakmanın kolaylaşması, laboratuvarlara daha kolay ulaşmak artık koma tanısını geciktirmiştir. Tip 2 diyabet ise biraz daha sinsi seyreder. Şikayetler biraz daha geç zamanda başlar. Onun için tanı gecikir. Tanısı nasıl konuyor? Çok basit. Açlık kan şekerinin iki farklı günde 126 mg desilitrenin üzerinde çıkması tanı için yeterlidir.